Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, haftalık burç yorumları bakalım kartlarımız sevgili Akrep Burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Sizden de kartlara odaklanmanızı, aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünmenizi istiyorum sevgili akrepler. Hazırsanız ilk kartınız Kılıç Dokuzlusu ve Dünya. Şimdi e, ben burada her şeyin bazen çok iyi, bazen de e, kontrol dışı olduğunu görüyorum sevgili akrepler. Yani e, hayatınızda sanki bazı şeyler çok güzel oluyor, o zamanlarda çok mutlusunuz. Hani enerjiniz çok yüksek, tamam. Ama her şey çok güzel giderken bir anda sanki sizin kontrolünüzde olmayan bir şeyler gerçekleşiyor ve bütün bu hani güzel enerjiniz bir anda bloke oluyor. Sizin böyle e, ruhsal anlamda alabora olduğunuzu e, söylüyor kartlar. Ve e, artık hani bu kontrolsüz olayları kontrol altına almak için atacağınız adımlar var bundan sonra hayatınızda. Ve şunu söylüyor, sen artık hani bir şeylerin senin dışında gelişmesi nedeniyle e, savrulup gitmeyeceksin. Güzel şeyler mi var? E, hayatında güzellikler mi oluyor? Tamam, bunu cebine koyup devam edeceksin. Senin dışındaki olayları da artık bırakıyorsun peşine. Yani öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Tamam. Eğer elinden gelen bir şey varsa yap. Elinden gelen bir şey yoksa da akışa bırak ve artık yani kontrolün sana geçtiğini söylüyor kartlar. E, bu haftadan itibaren bunun farkına varacaksın. Çünkü öyle bir durum ki bu. E, çok güzel olan bir şey var. Bak dünya kartı. Çok güzel yani hani bu hayatında gerçekten mutlu olduğun, hani yüzünün güldüğü bir an ama şurada hani bir şey oluyor. Bütün bunların içine e, anladın mı yani? Ve sen diyorsun ki ben artık bu olayların peşini bırakıyorum. Akışına bırakıyorum. Olayları bırakıyorum. Ben kendi güzel enerjimle, mutlu olduğum şeylerle yoluma devam ediyorum diyorsun. Ve burada bir güneş var. Burada bir para kraliçesi var. Diyor ki hani iyi ki de böyle yapıyorsun. Çünkü bu sana aslında hayatında yeni bir döneminde kapısını açacak. Ee, zaten hani burada seni etkilemeye çalışan enerjiler, başkaları, o bu şu söylentiler falan devreden çıkmış olacak. Senin onları bloke etmen sayesinde. Yani etkilenmemeyi başarıyorsun sevgili Akrep Burcu, öyle söyleyeyim sana. Ee, şu döngü içerisinde onları dışarıda bırakıyorsun. Sen kendi yoluna güzel şeylerle, güzel enerjilerle devam ediyorsun diyor. Biz de devam edelim.
Şimdi burada sana iyi niyetli bir adımı olmayan bir kişi var. Bak her zaman iyi niyetli adım demiyorum. Burada da gördüm. Adımı iyi niyetli değil. Sana resmen bir tuzak kuruyor bu kişi bak. Bak sana bir tuzak hazırlıyor. Bu kişi e, şu, şu anda seninle iletişime geçmeye çalışan birisi olabilir. E, hoşlandığın birisi olabilir. Seni kendine çekmeye çalışan birisi olabilir. Resmen sana bir tuzak kurmuş ve biraz seni manipüle etmeye çalışıyor. Senin üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyor diyor. Hatta şöyle söyleyeyim, sanki seni bazı olayların dışında tutarak Ee, senin üzerinde psikolojik oyun oynuyor. Belki o ilk başta baktığım, hani o gördüğüm şey, senin dışarıda bıraktığın konu da bununla alakalı olabilir. Bu kişi bunları bilerek yaptığını söylüyor. Fakat ve fakat hmm, evet sen bunu dışarıda bırakıyorsun. O manipülatif insanı hayatında dışarıda bırakıyorsun. Yani etkilenmiyorsun. Sana ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın etkilenmiyorsun. Senin yolun bir, senin yaptığın şey belli. Sen işine bakıyorsun sevgili arkadaşım. Hani hiç de e, umrunda olmayacak bu saatten sonra. İstediğini söylesin, istediğini yapsın. Ve sen şöylesin, ben diyorsun çizgimi çekiyorum, ben e, istediğimi söylüyorum. E, ne olduğunu, ne olabileceğini de söylüyorum. İstersen hani bunun içerisinde davran, istersen hani e, buna uy, istersen uyma ama uyarsan diyorsun ben bunu yapacağım. Uymazsan da benden bu karşılığı göreceksin. Tercih senin deyip tercihi karşı tarafa bırakıyorsun. O kurduğu tuzağa da böylece kendisi düşecek. E, böyle bir enerji aldım. Kimse bu seni manipüle etmeye çalışan üstündeki hakimiyetini sonlandırıyorsun gözüküyor. E zaten hani Akrep Burcu'yla oyun olmaz güzellerim. Yani hani birisi bir olayı manipüle edecekse, birisi bir olayın akışını kontrol edecekse bunu Akrep Burcu zaten yapar. Yani hani güldürmeyin beni. Tamam, şimdi sizin bireysel doğum haritalarınızı görmüyorum ama güneşiniz Akrep'te sonuçta. Ee, bir olayda eğer ki istediğini almak için ilerleyip bütün stratejileri kullanacak bir burç varsa o da akrepler. Yani karşınızdaki şu insan kim olmuş da kalkmış akrep burcunu, yani hem Plüton hem Mars sizin iki tane gezegeniniz var. Ee, kim olmuş da kalkmış sizin üzerinizden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ha, gülerler yani, anladın mı? Gülerler. Şu anda biz de ona güldük. Ve kılıç onlusu.
Kılıç dörtlüsü, değnek şövalyesi, kupa şövalyesi. Bak burada çok güzel bir karşılaşma var. Ee, bu aynı kişidir, başka kişidir bilmiyorum. Ee, bir buluşma var. Karşılıklı görüşüyorsunuz, yüz yüze geliyorsunuz bu kişiyle. Çok da güzel biliyor musunuz? Kafanız da o kadar rahat ki. Ya bu kişi yola geliyor, hani onunla bir şans veriyorsunuz. Ya da değilse de bu kişi e, başka biriyle o kadar güzel akacak ki enerji. E, şu hani kılıç onlusu söylediği şeyler falanlar filanlar hepsi geride kalmış. Burada başka birisi zaten mutlu huzurlu bir şekilde siz yolunuza her türlü devam ediyorsunuz. Ona da kalmadınız ya da o şekilde onu asla kabul etmek zorunda değilsiniz. Ee, ve hani sizden de vazgeçmek istemeyecek ama bir taraftan o kişi ee, bir şekilde o bağları kopartamayacak sizden kolay kolay. Ve çarşamba gününün enerjisine dikkat edin. Çarşamba bugün de pek çok şey gerçekleşebilir diyor kartın mesajı. Peki güzellerim, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Sembolü okuyacağım size. Üç tane mesaj çekeceğim. Belki de bunlardan bir tanesi e, senin için tam nokta atışı olacak. Olursa onu yorumda belirt. E, ve tabii ki buraya kadar izlediysen, videodan keyif aldıysan abone olmayı unutma ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü benim enerjim de böyle yükseliyor. Ee, sizlerin kanala abone olduğunu, beğendiğini gördükçe ben daha çok sizin için açılım yapmak içimden geliyor ve yapıyorum. Ee, ama hani gördüğüm zamanki takipçiler e, abone olmadan izliyorlar, gidiyorlar. O zaman benim motivasyonum düşüyor. Beni daha az görüyorsunuz videolarda. Tamam mı güzellerim? Beğeniyorsanız, hoşlanıyorsanız bunu gösterin ve kanalımıza katılın, abone olun. Ee, benim enerjimi yükseltin ki ben de size güzel açılımlar yapayım. Alma verme dengemiz sağlansın, öyle değil mi sevgili akrepler? Şimdi hazırsak, abone de olduysak kartlara bütün enerjimizi gönderelim, odaklanalım ve sorularımızı soralım. Hmm, bak her şey bir uyum içerisinde, her şey bir e, düzeni sağlanacak diyor burada kartın mesajı. Uyumlu bir şekilde sağlanacak. Uyumlu bir melodiden bahsediyor. Uyumlu, düzenli akan bir süreçten bahsediyor. Ve bu aslında senin söyleyeceğin bir şeyle, senin vereceğin bir kararla başlayacak. Bir uyum gelecek hayatına, bir e, yükseliş gelecek, rahatlama enerjisi gelecek. Bu kartın bana verdiği en önemli mesaj uyum ve yeniden başlangıç diyor sorduğun soruyla alakalı.
Ve buraya baktığımda nadir olan bir şeyi yakalayacağın, nadir olan bir şeyi elde edeceğini görüyorum. Belki de hani kimselerin görmediği, kimselerin fark etmediği bir alandan elde edeceğin bir başarı. Bunu sen başaracaksın, bunu sen göreceksin. Ee, o özel olanı yakalayacaksın, özel olanı görüp hissedip onun üzerine gideceksin. Böyle bir şey ee, ve seni hani zirvelere, doruklara taşıyacak olan da bir kart olarak gözüküyor. Ee, Burada bolluk ve bereketten bahsediyor. Evet, bir bereket yağmuru var, güzel bir enerji var hayatına akmakta olan. E, fakat neyi alıp e, yoluna devam ettiğine iyi bak, e, iyi seç. Bunlar e, hem maddi anlamda bereketler hem de e, insan anlamında. Yani e, bir insanla hani arkadaşlık kuruyorsan ya da bir insanla e, iletişim kuruyorsan, bir şekilde hayatına dahil ediyorsan bu insanı iyi tanı ve kim olduğunu iyi bak diyor. Çünkü sonradan e, seni şaşırtan şeyler de olabilir. Evet, burada e, sana çok fayda sağlayacak, çok fazla katkı karşılıklı birbirinize sağlayacağınız insanlar var. Ama bazıları da çok da iyi niyetli değil. Bunları da görmen gerektiğini söylüyor sevgili arkadaşım. Şimdi evet, eğer ki kendiniz için detaylı uzun sorular sormak, bizlerden yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Bütün linkler aşağıda güzellerim. Hepinizi öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.